Hocalarım merhaba. ebys videolarından kısa kısa devam ediyorum. Biliyorsunuz ebys sisteminde öğretmenlere havale işlemini şu an için gerçekleştiremiyoruz. Bunun için bir yöntem geliştirdim. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Hadi başlayalım. Teslim alınmayı bekleyen evraklarıma girdim. Şimdi bakın burada ilk yardım eğitimleriyle ilgili bir yazım var. Bunu öğretmenlere tebliğ tebellüğ yapacağım. Yani duyuracağım. Diyeceğim ki böyle bir eğitim var. Tıkladım yazıma. Sağ üst tarafta araçlar sekmesi var. Buna tıklıyorum. Diyorum ki bana bu yazıyı indir diyorum. Bakın masa üstüne alıyorum, atıyorum. Daha sonra dosyamın ismini de değiştireyim. İlk yardım eğitimleri. Tamam, bunu hallettim. İsterseniz bu iş için yeni bir Gmail adresi de açabilirsiniz veya halihazırdaki Gmail hesabınızı da kullanabilirsiniz. Benim önerim sadece bu işler için kullanacağınız yeni bir Gmail hesabı açmanız. Açması da çok basit. Bunu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Daha sonra oluştur kısmına geldim. Diyorum ki bunu kime yollayacağım? Benim mailim çıktı. Mailimin üstüne tıklıyorum. Bakın sağ üst tarafta kişilere ekleyin diyor. Bunu sadece bir kereliğine yapacağım. Siz buraya bütün öğretmenlerinizin mailini yazacaksınız ve aynı şekilde benim yaptığım gibi kişilere ekleyin diyeceksiniz. Şimdi bu bizim kişilerimize eklendi. Peki hocam ben bütün arkadaşların mailini nereden bulayım? Hocam MEBBİS'i açacaksın. Kişisel bilgiler modülünden öğretmenlerimizin mailini kopyalayıp buraya yapıştıracaksın. Öğretmenin maili güncel değilse kısa bir duyuru yapıp güncel maillerini de isteyebilirsin. Bunu kişilerime ekledim. Daha sonra geldim ilk yardım eğitimlerini mailime attım. Bakın yazım burada. Göndereceğim kişiler de burada. Bunu gönder diyorum. Mail gitmiş oldu. Peki bir sonrakinde nasıl yapacağım? Sağ tarafa bakacaksın. Burada kişiler var. Sayfayı bir kere yenileyim. Bakın şimdi ben buraya gelmiş oldum. Tekrar bir mail yollamak istersem bakın buraya tıklayıp e-posta gönder dediğimde bakın benim mailim buraya gelmiş oldu. Sizin kaç tane öğretmeniniz varsa onları tıklayıp, yani eğer bu yazıyla ilgili değilse onları tıklamayacaksınız. Tıkladığınızda e-posta gönder dediğinizde benim mailimin yanına onların maili de gelmiş olacak. Peki hocam öğretmen tayin oldu. Bu öğretmeni ben mail listemden çıkarmak istiyorum. Bu nasıl olacak? Mailin üstüne tıklayacaksınız. Bakın burada kişilerden sil var. Tıkladım, kutusuna taşıdım. Artık benim mail listemde değil. Böyle bir yöntem buldum. Umarım faydalı olur. Hoşça kalın.